Diyorum ki çünkü seni salak olduğun için seviyorlar.
O zaman size taparlardı bir gelseniz.
Çocukluğundan beri Demet Hanım'ın şoförüsün.
Çocukluğumdan ehliyetim yokken daha koymuşlar. Direksiyon arasından mı bakayım? İtikliyor muyum arabayı?
<laughs> Direksiyon arasından seni hayal ettim de.
Ben de sizi dördüncü viteste hayal ettim. Rampada.
Gelir, kulağını çeker tahtaya vurur gelir.
Kulağını çeker tahtaya vurur.
Yok mu senin bir şeyin?
Tahtaya vuracak mı? Tahtaya acırım.
Arkadaşım onun ne kadar büyük bir insan, ne kadar büyük bir yetenek, ne kadar büyük bir ses olduğunu içselleştir kendinde. Tamam mı? Bunu ağzına burnuna ver sonra çağır.
Hoşuma da gitsin mi? Yani ben... Bu hayır, onunla olan...
Evet. Taş devrinde ilk insansın. Verin alet edevat.
Taş devrinde ilk insan olmaz. İlk insan daha öncedir. Taş devri sonra gelmiş bir çağ.
Taş devrindeki insanlardan birisi.
Birisi.
Daha şey okumayı yazmayı sökmemişim, bana akıl öğretiyorsun.
Zekanın okuma yazmayla ilgisi yok ki. Ben hep yerlerdeyim, o uzaylı.
Ne yapıyorsun?
Müdür, onun için saç lazım. Vurdun mu insana böyle çat diye acıdı yani.
Kimsin lan sen maymun?
Sen bizim yönetmeni gör.
Tengo rosas sobre el Panamera. Pongo palmas sobre la Guantanamera.
Arkadaşım normal selam verdirsene.
Normal.
Bana girme. Çocuğa selam verdir.
Ama normal deyince maldan bir tek siz geldiniz aklıma, o yüzden.
¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí.
Dönemmiş, hoşuma gitti.
Tamam, seni bu dönemin mucidi yapalım. Tekerleği sen bul.
Tamam. Gelin hocam.
Şimdi gördün mü köyü?
Hayır, çünkü bundan görülmez. Dürbünden görülür.
O varsayalım dürbünlüymüş.
Niye varsayıyoruz? Niye
Elinde dürbün yap tüfeğin üstüne.
Al şimdi bütün kasaba bana düşman. Al. Ben ne yapacağım ki şimdi ya? Monitörün şeyin önünden geçilmez kameranın. O kadar heveslenme. Yanından öpeceğim de kamera önü. Ya benim acilen araba kullanmayı öğrenmem lazım.
Öğrenmen lazım. Neden?
Merve evli misin?
Hayır.
Evlenince geçer, merak etme.
Pongo rosas sobre el Panamera. Pongo palmas sobre la Guantanamera.
Normal gidiyorsun, ikinci katlara bakıyorsun.
Aa, beraberiz yani. Ya bir kelime iki kişi için anca böyle yaratılmış olabilir. Normal. Biz çıktıktan sonra neler dönüyor burada?
Arkadaşım.
İnsan 20 peçeteyle gelir mi ya piyano çalmaya? Artık piyano onu ne kadar mutlu ediyorsa.
Herkes tarafından tanışmayan ama sevilen. Mesela mahallenin delileri de herkes tarafından sevilir.
Ya ben sizi o açıdan değil, ben sizi normal seviyorum yani. Yani o yönünüz beni ilgilendirir. Ben...
Sol ayak topuğuna vurduğun anda diğer ayak yanına gelirken düt diye selam ver, telsiz karşında olsun. 3, 2, 1 yallah. Aferin geri zeka. Pardon. Aferinle geri zeka yan yana olmadı.
Niye?
Ağız alışkanlığı.
Biz beraber çok yere gittik hocam.